Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ya Denizciğim bir çekilir misin? Ee, arkadaşlar bugün Deniz'in yani bugün size bir şey açıklayacağız. Lütfen Deniz'in video, videolarına like atın ve abone olun. Çünkü elli abone olunca şu anda Denizciğim sen kaç abonesin?
Arkadaşlar yirmi dokuz yirmi sekiz aboneydik. üç abone mi almışsınız, yirmi beş oldu.
Arkadaşlar Deniz'in kanalına abone olun. Bakın lütfen size kızmıyorum. Ama lütfen abone olun yani, tamam mı? elli abonede soru cevap ve canlı yayın gelecek. Doğrusu canlı yayında soru cevap yapacağız. Bu arada P K yani Roblox'ta buluşma yapabiliriz değil mi Denizciğim elli abonede?
Evet, Roblox adımı söylememi istiyorsanız şuradan kanala abone ve like ol- olabilirsiniz.
Ya da şimdi söyleyelim, bizi eklersiniz. Adı neydi Denizciğim?
Prenses Deniz elli dokuz. Arkadaşım
Prenses Deniz elli dokuz. Benim e, Roblox adım İkra Varol. Yani dört yüz elli altı.
dört yüz elli altı.
Beni de eklersiniz onda. Bu arada arkadaşlar e, bir dakika. Ha tamam. Roblox'la beraber ya oyunlar falan çekeriz. Yani oyun falan oynarız. Ya öyle şeyler falan yaparız yani.
Evet.
Bu arada Deniz. Biz Deniz'le kardeşiz.
Evet. Normal size açıklamanın vakti gelmişti.
Evet yani bu kadar abone. Ama lütfen arkadaşlar, lütfen bakın on e, otuz abone gelsin lütfen, lütfen bizi seviyorsanız. Yoksa çok üzülürüz bakın gerçekten.
Evet. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Roblox'ta eğer çok arkadaş edinen kişiler beni takip etmek istiyorsa çok edemeyiz, haberiniz olsun.
Arkadaşlar bu arada Denizciğim sen bir gidebilir misin? Arkadaşlar bu arada biz Deniz'le kardeşiz. Ve Denizciğim şimdi e, yani bizim biz üç kardeşiz, bir de Berra var değil mi?
Evet.
Tabii ki de evet. Bu arada benim YouTube kanalım yok ama yani benim YouTube kanalımın adı Soft e, kısa çizgi alttan Gear. Hepsi büyük harflerle. Evet ama ben daha video paylaşmadım. Video paylaşmamı istiyorsanız yine yirmi abone ya otuz abone ya yirmi abone ya da otuz abone gelsin lütfen. E, bu arada arkadaşlar e, pardon. Arkadaşlar lütfen bizi linçlemeyin. Yorumları açık bırakacağız. Ama lütfen bakın bizi linçlemeyin. Linçlerseniz yani biz de üzülüyoruz. Yoksa yani biz de yani e, yani arkadaşlar şey yani yorumlara iyi ki varsın akımını yapanı da sabitleriz değil mi Denizciğim?
Evet, kalp de atarız. Eğer bizim için çok güzel aboneler de like'lar söylerlerse, bizim sevdiğimiz bir şeyleri de söylerseler ve ilk başta yorumlara çıkacaklar ve kalp atacağız.
Arkadaşlar bu arada isterseniz yani soru cevap da çekebiliriz ama elli aboneye özel ne yapalım Denizciğim?
Canlı yayında yaparız ha.
Evet, canlı yayında soru cevap yapacağız. Bu arada Roblox'ta da beraber yan canlı yayın yapabiliriz değil mi Denizciğim?
Evet ya, siz de çıkabilirsiniz ve orada size numaranızı veri, verip ve ondan sonra Tekirdağ'daki olan kişilere Tekirdağ'da Tekirdağ'da onlarla buluşma şeyi de yapabiliriz.
Aynen. Arkadaşlar şimdi ben kenara çekiliyorum. Ee, Deniz gelsin ama bir dakika Denizciğim. Arkadaşlar bu şuradaki e, şu sarı elbiseli Deniz. Şuradaki. Bakın görüyorsunuz şurada. Şuradaki de Deniz, haberiniz olsun. Bu arada sakın o fotoğraflarla bizi linçlemeyin. Bu arada arkadaşlar bu pandufları beğenenlerin bu panduflar e, e, kaç liraydı ya? üç yüz, üç yüz, üç yüz lira yani böyle kaliteli şöyle.
üç yüz, üç yüz, üç yüz.
Kaliteli içi şöyle. Kaliteli bu arada. Şimdi arkadaşlar e, bu arada bunu I C Wakiki'den aldık. Şimdi ben çekiyorum, Deniz konuştum sizle.
Arkadaşlar dediğimiz gibi ben sizler o kadar arkadaş edinemem. Az abone de sayımız olduğu için o kadar da olabiliriz ama çok abone olursanız olmaz. Bir dakika hemen geliyorum. Video durdurayım mı? Durdur.
Dur dur.
Arkadaşlar birazdan elektrikler kesebilirmiş babam dedi. Vallahi çok korkuyorum arkadaşlar sizlerle durduracağım. Arkadaşlar ne oluyor ya? Ne oluyor? Bir dakika. Arkadaşlar önemli bir şey söyledi. Onu söyleyemem. elli, elli, elli abone de söyleyebilirim canlı yayında. Biliyorsunuz ki. Ne oluyor ayol ya? Ay ayol ya geldik çok şık. Ah! Anneciğim ne oldu? Ay, arkadaş, arkadaş, ay, İkra, İkra ne oluyor? İkra, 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 İkra.
Dur ben Momo gibi gelmişim.
Anne!
Kamera elimde. Kamera elimde. Yes be. Yes. Yes. Arkadaşlar siz de kimsiniz böyle? Sizi öldürürüm lan.
Bu neydi? Arkadaşlar mama gibi davranan birisi vardı. O da bana dedi arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey demiyor. Arkadaşlar ne oldu? İkra gel. İkra kardeşim gel.
Yardım et. Yardım et.
Kardeşim.